Merhaba arkadaşlar, Zalim İstanbul 19. bölüm fragmanı ile karşınızdayım. Zalim İstanbul dizisi sevenler ben tuşuna basalım, sayımızı görelim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Nedim düğün yemeğine bomba gibi düşer. Köşk halkı Nedim'i dimdik ayakta karşılarında görmenin şaşkınlığını yaşar. Şeniz ve Cenk için ise geri sayım başlamıştır. Köşkün kendisine henüz hazır olmadığını söyleyen Nedim, amcasının tüm ısrarlarına rağmen o akşam köşkten ayrılır. Nedim ertesi gün köşke geldiğinde ise Şeniz'in en büyük kabusu da gerçek olur. Şeniz ve Cenk için kıyamet artık Nedim'in iki dudağı arasındadır. Cemre aynı çatı altında yanına yaklaşamadığı Nedim'i ayakta görmenin sevincini uzaktan da olsa yaşar. Cenk ise neden hala evli kaldıklarını sorgulayacak ve Cemre'yi köşeye sıkıştıracaktır. Nedim için başlayan yeni hayat köşkteki herkes tarafından meraklı gözlerle izlenirken Seher, Ceren'in neden hala affedilmediğini sorgular. Ceren, Neriman'ın tüm zorlamalarına rağmen köşke girmekten köşe bucak kaçarken hiç beklemediği bir anda Nedim'i tam karşısında bulacaktır. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.